Haftalık burç yorumlarımız 6 Temmuz 12 Temmuz. Siz sevgili aslanlar. Evet, aslanların ilginç bir haftaları. Çalışma hayatları ile ilgili yoğun tempoları şekil değiştiriyor. Şimdi güneşiniz yengeçte. Güneşiniz yengeçte olduğu için biraz bilinçaltınızda güçlü bir sizi iten bir kuvvet var. Şunu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım, onu da yapmalıyım. Çünkü beyninizden hem yalnız çalışmak istiyorsunuz, hem duygusal işin duygusal boyutunu düşünüyorsunuz, hem de düşünüyorsunuz ki yapacağınız iş verimli olsun, iyi olsun. 6. evinizde sağlığınıza çok dikkat edin bu ara. Panik ataklar yok, midenize dikkat edin, dişler, ayaklar söz konusu. İş yaptığınız insanların bir takım sağlık sorunları yüzünden hastanelere gitmeyin. Çünkü onları ziyaret edeceğim, onların sağlık sorunlarına çare bulacağım bilmem ne derken günlük hayat temponuzda çok dikkatli olun. Çünkü biliyorsunuz korona henüz daha tam ayağını çekmiş durumda değil. İkinci dalga gelirken yine kafamız karışmasın. Bu ara sevgili aslanlar, çevrenizin sağlık sorunları gündeme gelecek. Ama bu arada iş yaptığınız insanlarla yeni bir moda geçmek istiyorsunuz. Şimdiye kadar bilinçaltınız değişmiş durumda. Yani günlük hayat temponuzda işte şununla yaptığım iş artık sonuç vermiyor. Bu şekilde çalışırsam bunun bana bir artısı olmuyor. Bu tarz bir çalışmanın içinde olduğum zaman verim düşüyor ve aynı kişilerle bu işi yaptığım sürece ben bir adım ilerleyemem. Bütün bu duyguları adım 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 ilerleterek yeni bir dönemin içine giriyorsunuz sevgili aslanlar. Ay tutulması çünkü sizin sağlık ve ruhsal evinizde ve günlük yaşam temponuzda ve günlük hayatınızda birlikte geçirdiğiniz insanlarla olan dönemi gösteriyor. Evet, burada duygular yeni bir şekil, kendinize böyle bir enerjinizi alıp önünüze koyup yoğurup yeni bir enerjiyle yeni bir kendinize bir şekil çizeceksiniz. Ama bunu yaparken tabii ki siz değil, evren sizin yerinize yapacak. Evet, sağlamcısınız bu ara. Çok iyi sistemler kurmak istiyorsunuz. Eski sistemleri reddediyorsunuz. Yenilikler peşindesiniz. Sağlık sektörüyle ilgili konulara daha çok dikkat edeceksiniz. Kendinizi geliştirecek olan konulara daha çok yöneleceksiniz. İş hayatınızla ilgili yeni temponun içinde olacaksınız ve kendinizi kendinize daha iyi sunacaksınız. Evet, böyle güzel durumlar söz konusu. Pazartesi günü çünkü ay sizin burcunuzda, 6. evinizde. Yani Aslan Burcu'nun 6. evi demek sağlık ve ay tutulmasının olduğu evde. İlginç bir şekilde enerji çok farklı boyutlara gidiyor.
Dediğim gibi ay tutulmasıyla birlikte içiniz karışmış durumda. Pazartesiye birazcık sersem giriyorsunuz. Salı, çarşamba ay kovaya geçtiği zaman daha rahatlayacaksınız. Sizin zıt burcunuz. İlişkilerinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Çalışma hayatınızla ilgili yeni bir döneme giriş yapmak istiyorsunuz. Kendinizi yeniden yeni yapılanmanın içine sokmak istiyorsunuz. Yani her anlamda kendinizi yenilemek istiyorsunuz sevgili aslanlar. Tabii ki bunlar çok önemli ve yapılması gereken şeyler ama biraz tereddütlü halleriniz de var. Çok çabuk çünkü alışkanlıklarınızı sevdiğiniz için ve bulunduğunuz alana neredeyse temel bağlayarak ilerlediğiniz için, temel atarak ilerlediğiniz için köklerinizi ayıklamak ve sürüklemek biraz zor oluyor tabii ki. Ama bunu da siz başarılı bir şekilde yapacaksınız. Sistemlerin artık değişmesi gerekiyor. Yenilikler yeni şartlarla geliyor. Eskiler eskilerde kalıyor. Özellikle günlük hayatınızın temposu değişiyor. Perşembe ve Cuma, Cumartesi Ay Balık burcunda daha böyle duygusalsınız. Enerjinizi ve kendinizi daha iyi yönetmek istiyorsunuz. Farklı işler yapmak istiyorsunuz. Maddi konularda karşı tarafın duygusal davranışlarına ihtiyaç duyuyorsunuz. Onlarla birlikte meç olmak istiyorsunuz. Pazar günü Ay Koç burcunda ve pazar günü kendinizi çok daha rahat, huzurlu hissedeceksiniz ve enerjinizi biraz tam size uygun. Çünkü Ateş burcu Mars'la birlikte birleşince muazzam güzel bir yüksek enerji temposunda olacaksınız. Hatta bazılarınız kısa yolculuklar bile yapabilir. Sevdiklerinizle birlikte olma ihtiyacı içinde olacaksınız diyoruz ve sevgili aslanlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.